Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi yeni eğitim öğretim yılı kapsamında şehre gelen öğrencileri sıcak bir karşılamayla ağırladı. Üniversite yemekhanesinde düzenlenen etkinlikte Kahramanmaraş'ın yöresel lezzetleri öğrencilere ücretsiz olarak ikram edildi. Menüde yer alan eli böğründe tarhana çorbası ve dünyaca ünlü Maraş dondurması öğrencilerin damaklarında unutulmaz tatlar bıraktı. Böylece hem şehrin zengin gastronomisi tanıtıldı hem de öğrenciler kente hızlı bir şekilde uyum sağlama fırsatı buldu. Etkinliğe katılan KSÜ Rektörü Profesör Doktor Alptekin Yasım, öğrencilere yemek dağıtarak onlarla birlikte sofraya oturdu. Yasım, üniversitemize yeni başlayan öğrencilerimizin şehrimizi tanımaları ve kültürümüzü yakından hissetmeleri bizim için çok önemli. Bu etkinlik hem tanışma hem de kaynaşma açısından güzel bir başlangıç oldu dedi.
Biz öğrencilerimize Maraş'ın işte tarhana çorbası, eli böğründesi, dondurmasıyla oluşan bir menüyü bugün için ücretsiz ikram edelim. Maraş'ı özellikle dışarıdan gelenler Maraş'ı tanısın, Maraş'ın güzel yemeklerini tadıp Maraş'ı daha güzel, fazla sevsinler istedik. Bu yüzden de bugün ilk gün böyle bir aktivite düzenledik. Öğrencilerimiz, yabancı öğrencilerimiz, biz zaman zaman onlarla ilgili başka programlar da yaptık. Geçen sene Başkonuş'a götürdük, orayı gösterdik. Yine dışarıdan gelen öğrenciler için Maraş mutfağı gerçekten çok kaliteli, çok güzel bir mutfak. Bunlar da bizim yemek kültürünü görsünler, bilsinler. Saray mutfağı hakkında bir malumat sahibi olsunlar diye böyle bir uygulama yaptık. Hepsi de aslında memnunlar. Bu tür şeylerden dolayı özellikle yurt dışından ya da Maraş dışından gelen Türk öğrencilerin farklı bir deneyim geçirmelerine yardımcı olduk.